Değerli basın mensupları, hoş geldiniz. C H P'li Menteşe Belediyesi'nin Bayır'da kurulacak olan çimento fabrikasına ruhsat vermesi hakkında kamuoyunu doğru bilgilendirmek için basın açıklaması yapıyorum. C H P'li Menteşe Belediye Başkanı Muğla'nın kıymetli hemşehrilerin tepkisine rağmen Menteşe ilçemizde çimento fabrikası kurulması için ruhsat vermiştir. C H P Belediye Başkanı ve milletvekilleri bu konuyla ilgili bakanlığımızı ve hükümetimizi suçluyorlar. Son olarak C H P Genel Başkan Yardımcısı Sayın Ali Öztunç ismimi kullanarak bizi C H P'yi karalamakla ve samimiyetsizlikle suçlamaktadır. Niçin ÇED raporunu verdiniz diye haksız ve mesnetsiz yere bizlere saldırıyorlar. Kamuoyunu ve hemşehrilerimizi yanlış bilgilendiriyorlar. Oysaki gerçek şudur, ÇED raporu verilmesi ruhsat verilmesini gerektirmiyor. Bu bir prosedürdür. C H P'li Menteşe Belediyesi ÇED bahanesine sığınıp ÇED süresinin bitimine iki gün kala yirmi dokuz Aralık'ta ruhsat vermiştir. Firma sahibinin talebi üzerinde yerinde inceleme yapılarak on dokuz Ocak iki bin yirmi iki tarihinde mevcut ÇED raporunun geçerli olduğuna dair yazı verilmiştir. Yazıda Menteşe Belediyesi'ne değil ilgili firmaya verilmiştir. Yani Menteşe Belediyesi Çevre Bakanlığı'nın cevabını dahi beklemeden ruhsatı vermiştir. ÇED yazısı ruhsatın verildiği tarihten yirmi gün sonradır. Önce ruhsatı veriyorlar, ardından bakanlığın yazısı arkadan geliyor. Menteşe Belediye Başkanı Sayın Bahattin Gümüş, ruhsatı biz vermesek zaten Çevre ve Şehircilik Bakanlığı verecekti diyerek talihsiz bir açıklama yapmıştır. Bırakın niyet okumayı, bırakın bakanlığımızı suçlamayı. Menteşe Belediye Başkanı işgüzarlık yapmış ve bilerek, isteyerek Muğla'ya çimento fabrikasına ruhsat vermiştir. Sayın Öztunç diyor ki, mevzuat gereği ruhsatı vermek yasal bir zorunluluktu. Biz ruhsatı verdik, bakanlık ÇED'i iptal etsin diyor. Yok öyle bir şey. ÇED sadece çevresel etki değerlendirmesinden ibaret bir süreçtir. Ruhsatın verilmesine ait yasal bir zorunluluk yoktur. Böyle bir mevzuat da yoktur. Böyle bir mahkeme kararı da yoktur. Menteşe Belediye Başkanı Sayın Bahattin Gümüş ruhsatı verdi. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Osman Gürün de buna sessiz kaldı. Ruhsatı vermeyebilirdi. Üstüne basarak söylüyorum, ÇED kararı yargıya tabidir. Yani ÇED raporu sadece mahkemece iptal edilir. Ruhsat ise C H P'li Menteşe Belediye Başkanı'nın bir imzası ile iptal edilir. Bize çamur atacağınıza yargı sürecini bekletmeyin, ruhsatı iptal edin gitsin. Attığınız çamur bize değil, yine size bulaştı.
Ama Sayın Öztunç ve C H P milletvekillerinin niyeti üzüm yemek değil, her zamanki gibi bağcıyı dövmek. Biz yirmi yıldır Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın liderliğinde çevreyi korumak için büyük bir gayret göstermekteyiz. Asıl çevreci biziz. Sayın Öztunç ve çevre hassasiyeti konusunda eğer samimi ve kararlı ise bu konuyu partisinin gündeminde taşısın. Muğla Büyükşehir Belediye Başkanı ve Menteşe Belediye Başkanı ile görüşün ve verdiğiniz ruhsatı iptal ettirin. Yetki de sizde, sorumluluk da sizde. Elinizden tutan da yok. Sözde çevreciliği bırakın, Muğlalı hemşehrilerim ve kamuoyu çimento fabrikasına ruhsat verilmesi konusunda kimin samimi olduğunu, kimin samimi olmadığını aslında çok da iyi biliyor. Hemşehrilerimizin aklı ile lütfen dalga geçmeyi bırakın artık. Yeryüzü cenneti Muğla'mızın sözde çevrecilere rağmen bizler koruyoruz ve korumaya da devam edeceğiz. Kıymetli Muğlalı hemşehrilerimizi saygıyla selamlıyorum.